Herkese iyi akşamlar. Bu akşam sizlere tarot gibi kehanette ya da rehberlik almak için kullanılan Lenormand adlı desteği tanıtmak istiyorum. Marie-Anne Lenormand tarafından 18. yüzyılda ortaya çıkarılan bu destede az sayıda kartla çok fazla ama belli sembollerle günlük hayatla ilgili çok net ve spesifik bilgiler edinilebiliyor. Normalde 36 karttan oluşan bu deste son dönemlerde 44 kartla beraber karşımıza çıkıyor. Şimdi tek tek kartlarımıza bakacağız. Bakalım anlamları neymiş? Evet, ilk kartımız bir numaralı kartımız olan Rider ya da at. Bu kart oldukça hızlı, ani gelişmelerden bize bahsediyor. Haberler, mesajlar ya da hayatta oluşabilecek yeni olaylarla ilgili bir takım gelişmelerden bize bahseder. Şöyle şuraya koyayım en güzeli. Evet, ikinci kartımız olan Yonca. Clover. Yoncayı görünce zaten insanın aklına şans geliyor. Evet, bu kartımız da şanstan bahsediyor. Ama kısa süreli fırsatları da belirtebilir. Fırsatlar, mutluluk, aniden beliren şanslar. Ama dediğim gibi dikkat etmek lazım çünkü kısa süreli olayları anlatabilir bu kart bize. 3 numaralı kartımız da gemi. Gemi seyahat etmekten, uzak yerlerden, ticaretten veya hayattaki değişimlerden bize bahsediyor. Zaten bu kartı da görüyorsunuz, oldukça güzel, enerjik bir kart. Dördüncü kartımıza gelince ev görüyoruz. Bir çatı altında olduğuna göre aileden bahsediyor. Güvenlik, istikrar ve kişisel alan. Bu kartın bize verdiği bilgiler. Peki bir sonrakine bakalım. 5 numara bir ağaç. Sağlık, kökler, ruhsal gelişim. Uzun vadeli süreçleri bize anlatan bir kart. Köklü olaylardan bahsediyor yani kısacası. Evet, devam edelim. 6 numarada bulutları görüyoruz. Evet, resmimize hissettirdiğini de anlayacak olursak.
Belirsizlik, kafa karışıklıkları, geçici sorunlardan bahsediyor. Çünkü görüyorsunuz bir tarafta karanlık, kasvetli bir yan varken diğer tarafta bir güneş açmış, kuşlar uçuyor. Yani bu süreç geçici ve güneş açacak. Yani umudumuzu kaybetmeyelim. Bakalım 7 numarada ne vardı? Yılan kartı. Aldatma, kıskançlık, dolambaçlı yollar, strateji, hilekarlık. Yani yılan insana olumsuz olayları çağrıştırıyor. Oldukça soğuk ve insanın ürperten bir kart olduğunu söyleyebilirim. Bir başka insanı ürperten kartımız da 8 numara olan tabut. Bitişler, dönüşüm, hastalık, kayıplar, sessizlik, içe çekilme gibi enerjileri bize anlatıyor. Bakın 9. kartımız, evet, oldukça yine sıcak, insanın içine ısıtan bir kart. Buket ya da çiçekler, mutluluk, armağan, davetler, olumlu gelişmeler, sevgi ya da jestler diyebiliriz. Sevgiyle yapılmış jestler. Evet, 10 numaraya geçtiğimiz zaman bir tarım aleti görüyoruz. Tırpan. Aniden oluşan değişimler, tehlikeler, hızlı kararlar, bir şeyi bitirme, koparma. Çünkü kesip atıyor. Bu keskin bir şey. Ve enerjisi oldukça bence sert. Ben öyle hissettim. Evet. 11 numara bir diğer ne diyeyim, soğuk enerji mi diyeyim ya da insanı sarsan enerji mi diyeyim. Kırbaç. Tartışma, tekrar eden olaylar, karmik dersler gibi olayları anlatır bize. 12 numara bu destede iki tane kartla anlatılıyor. Kuşlar kartımız. Kuşlar biliyorsunuz haberlerden, iletişimden bahsediyor ama şimdi bir tarafta gördüğünüz gibi, şöyle bırakayım. Bir tarafta gördüğünüz gibi güzel kuşlarımız var. Ya da ne diyeyim, aydınlık bir ortamdaki kuşlarımız var. Güzel haberlere delalet edebileceği gibi. Burada da bir gecede uçuşan baykuşlar var. Şimdi baykuşlar negatif olarak dedikodudan da bahsedebileceği gibi bence bilge bir hayvan olduğu için gizemli olaylardan, bir sırrın açığa çıkmasından da bahsedebileceğini düşünüyorum.
Endişe, stres de bu kartın anlamı olarak geçiyor. Çocuk kartına geldik. Evet, oldukça masum bir enerji. Zaten masumiyeti, yeni başlangıçları, saflığı, küçük adımları bize anlatan bir kart bu da. Evet, devam edelim. Bir sonraki kartımız da tam çocuğun tezatı olarak tilki. Tilki de kurnazlık, dikkat, iş hayatı, uyanıklık, strateji gibi dikkat çekici bir kart. Evet. 15 numaramız bir kutup ayısı. Ayı otoriteyi, korumayı, gücü, finansal konuları, zorluklara direnen birini gösteriyor bize. Enerjisi oldukça bence yüksek. 16 numaralı kartımızda yıldız. Umut, ilham, yön bulma ve olumlu enerjiler, şifalanma gibi olumlu anlamları olan bir kart. Ve leylekler. Değişim, taşınma, hamilelik, gelişme gibi yine olumlu anlamları olan güzel, sevimli bir kart. Köpek 18 numara. Sadakat, dostluk, güvenilir kişiler, ilişkilerden bahsediyor bize. Oldukça sevimli bir köpeğimiz var. 19 numarada kule. Kule resmi kurumları, yalnızlığı, hırs ve otoriteyi sembolize edebiliyor. Bahçe, sosyal çevre, etkinlikler, halkla ilişkiler gibi bizim dışsal alandaki hayatımızı bize anlatıyor. Ve dağ. Dağ da engeller, gecikmeler, zorluklar, oldukça sert enerjilerden bize bahsediyor. Evet, burada iki tane kapının olduğu crossroad ya da yol olarak geçen kartımız kararlardan, seçeneklerden, alternatif yollardan bize bahsediyor. Görüyorsunuz bir taraf aydınlıkken bir taraf karanlık. Ama seçim her zaman bizim.
Fareler. Ne kadar sevimli görünseler de fareler kaygılarımızı, kayıplarımızı, enerjiyi düşüren düşünceleri bize sembolize ediyor. İçimizi kemiriyorlar kıtır kıtır. Hemen ardından oldukça romantik bir kart olan kalp geldi. Aşk, duygular, romantizm, yani sevgi bu kartın bize anlatmak istediği. Ve yüzük. Bağlılık, anlaşma, sözleşmeler gibi anlamları içeren bir kart bu da. Kitap. Sırlar, bilgi, eğitim, öğrenme. Bu kartın anlamı. Mektup. Evet, mektup haberleşmeyi, belgeleri, iletişimi, yazılı iletişimi bize anlatıyor. Evet, bir diğer çift kartımız da adam, erkek figürü. İki tane erkeğimiz var. Evet, bu erkek figürü siz olabilirsiniz ya da sorduğunuz kişi olabilir. Bir erkeğimiz gördüğünüz gibi şöyle yakından bakalım. Elinde gülle oldukça romantik, düşünceli bir şekilde bekliyor. Evet, bu böyle bir enerjiye sahip biriyken diğeri biraz daha hırslı, seksi, ondan sonra gözü kara, belki fazla egoist de olabilir. Çünkü diğer kartlarla beraber yorumlandığı için ilk etapta hissettirdiklerini söylüyorum. Bu tarz bir erkeği sembolize ediyor. Aynı şekilde iki tane de kadın kartımız var. Evet, kadınlardan biri de yine elinde çiçek tutuyor. Bu kadınımız da oldukça romantik, duygusal, şefkatli bir imaj çizerken diğer kadınımız oldukça seksi ve hırslı, gözü pek, belki bencil bir insanı sembolize edebilir. Diğer kartımızı açalım ve zambaklar. Zambaklar huzur, bilgelik, yaşlılık ve cinselliği anlatan bir kart. Ve güneş. Başarı, mutluluk, pozitif enerjiyi anlatıyor. Güneş zaten en pozitif kartlardan biri. Tarot'ta da öyle. Ve ay çıktı. Ay da duyguları, sezgileri, itibarı ve bilinçaltını sembolize ediyor.
Anahtar kartımız çözümler, fırsatlar, bir olayın açığa çıkması, açıklık kazanması, netleşmesini anlatıyor. Balıklar. Para, bolluk, ticaret, kazanç, fırsatlar bol miktarda. Bunu anlatıyor bize. Ve çapa. İstikrar, dayanıklılık, bağlılıktan bahsediyor. Haç kartımız ise karmalardan, kaderden, fedakarlıklardan ve en önemlisi hayatta yaşadığımız zorluklardan bahsediyor. Saat kartımız geldi. Evet, saat kartı zaten zamanı bize anlatan bir kart. Ve bazı şeylerin zamana bağlı olduğunu anlatıyor. Doğru an, sabır diğer anlamları olarak nitelendiriliyor. Köprü kartımız bağlantılar, geçiş, çözüm, uzlaşma, iki kişi iki durumu bir araya getirmeyi anlatıyor. Zar kartımız oldukça ilginç bir kart. Risklerden, şanslardan, kaderden, belirsizliklerden, beklenmedik olaylardan, risk almadan bahsediyor. Bu kart da çok dikkatli olmak gerekiyor çünkü içinde risk barındırıyor. Maske. İki yüzlü ya da kendini saklayan insanlar, aldatıcı durumlar, gizli gerçeklerden bize bahseden bir kart. Burada bu çıkınca da yine dikkat etmek lazım. Karşımızdaki insanın gerçek yüzünü göremediğimizi, kendini sakladığını söyler. Görünenin ötesinde bazı şeyler vardır. Bir bilinmezlik söz konusu. Kuyu kartımız geldi. Kuyu kartı da oldukça ilginç bir kart. Derin duygular, içsel keşifler, dileklerin gerçekleşmesi, ruhsal kaynaklar, derin düşünme, uzun vadeli arzuları, bilinç altındaki bilgileri söylüyor bize. Aynı zamanda geçmişten gelen blokajlardan da bahseder ya da çözülmesi gereken konuları da işaret edebilir.
Pusula. Yön bulma, rehberlik, doğru yolu seçmek. Hayatta önemli bir noktada olabilirsin. Karar verme aşamasında olabilirsin. İçsel sezgilerine güvenerek doğru yolu bulman gerektiğini bu kart sana anlatıyor. Aynı zamanda yolculuklardan kaderin yönü ve hayatın amacını keşfetme gibi temaları da içeriyor. Labirent. Göründüğü gibi karman çorman bir ortam. Karmaşıklık, çıkmaz yollar, kafa karışıklığını bahseder. Aynı döngüye girildiğini de söyleyebilir bu kart. Biraz sabırlı olmakta fayda var. Ve çözüm farklı bir bakış açısıyla olaya bakmak. Ve son kartımız olan büyüteç. Büyüteç de bir olayı detaylı bakmayı, analiz etmeyi, sorgulamayı, incelenmesi gerektiğini bize anlatır. Küçük detaylarda büyük farklar olabilir. Sabırla bu olayı çözümlemekte fayda vardır der. Evet arkadaşlar, 44 kartlık Lenormand destesinin kartlarının kısacası anlamları bunlardı. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Herkese tekrardan iyi akşamlar dilerim.